Gelişen teknolojiyle birlikte neredeyse herkesin evinde bulaşık makinesi var. Peki bulaşık makinesinde bulaşıkları yıkadıktan sonra açtığımızda çıkan buhar ne anlama geliyor hiç merak ettiniz mi? Bu buharın sizin sağlığınızı tehdit ettiğini söylesek? Evet, bu videomuzda çoğu kadının sağlık sorunu yaşamasına yol açan bir olaydan bahsedeceğiz. Bulaşık makineleri gerçek bir hayat kurtarıcı. Günlük yaşantımızı kolaylaştırır. Elde bulaşık yıkamakla zaman kaybettirmeyen bulaşık makinesiyle ilgili bilmeniz gereken önemli bir detay var. Çeşit çeşit programı bulunan bulaşık makineleri içindeki bulaşığın ne kadar kirli olduğuna ya da bulaşık çeşidine göre değişkenlik göstermekte. Belirli bir program seçip deterjanı koyduğunuz makinenizi çalıştırırsınız. Program süresi biten makinayı boşaltmak için alarmı çalar çalmaz yanına giderseniz işte bu çok yanlış. Peki neden? Ne kadar süre beklemek gerekir ya da açarsak ne olur? Bulaşık makinenizi evden çıkmadan boşaltmak isteyebilir ya da içindeki ürünleri kullanmak için sabırsız olabilirsiniz. Ancak bu sabırsızlık size çok pahalıya mal olur. Makinenin kapağını açar açmaz ortaya çıkan o buhar var ya, işte o buhar öylesine zararlı ki hele bir de makinenin içinde teflon bir ürün varsa. Gelin size bulaşık makinesi buharını solumanın zararlarından bahsedelim. Bulaşık makinesi kapağını hemen açmak sağlığımız için potansiyel tehlike. Makineden çıkan buhar, içerdiği kimyasallar ve yüksek sıcaklık nedeniyle solunum yollarına zarar verir. Bulaşık makinesinde kullanılan deterjanlar temizleme gücünü artırmak için çeşitli kimyasallar içermektedir. Bu kimyasallar sıcak suyla birleştiğinde buhar haline gelir ve solunduğunda sağlığa zararlı olur. Özellikle fosfatlar, klor bileşenleri ve diğer temizleyiciler buharın içinde bulunabilir. Bu kimyasalların solunması burun, boğaz ve akciğerlerde tahrişe yol açar. Hassas solunum sistemine sahip kişilerde öksürük, nefes darlığı ve hatta astım gibi solunum yolu rahatsızlığını tetikler. Ayrıca sıcak buharın sürekli solunması ciltte ve gözlerde yanma hissine yol açar. Makineden çıkan buharın içinde makinenin metal ve plastik aksamında kalan bulaşık ve deterjandan kaynaklanan bütan gazı bileşikleri vardır. Solunduğunda insan için zararlı olan bütan gazının verdiği zarara bir de içerdiği kimyasal olan teflon tavalar eklenir. İçerdiği kimyasal olan teflon tavalar, tencereler bu buharın daha da zehirleyici olmasına, akciğerler üzerine tahriş edici etki oluşturmasına yol açar. Eğer çok aceleniz varsa makinenizin kapağını aralayıp makinenin kapağına bir havlu yerleştirin ve beş on dakika bekleyin. Normal şartlarda ise makine bittikten otuz dakika sonra boşaltılması önemli. Bir de unutmayın, teflon tavalarınızı hiçbir şekilde makinede yıkamamaya özen gösterin.
Bir başka zararı daha sizlere aktarmak istiyoruz. Bulaşık deterjanı zararları. Bilimsel olarak açıklanan verilere göre bulaşık makinesinde yıkadığımız bulaşıklarımızı kullandığımız deterjan atıklarından temizleyebilmek için altı ton suyla doldurmamız gerekiyormuş. yüzde birlik bulaşık deterjanlı suyla yıkanan yemek kaplarından deterjanı uzaklaştırabilmek için sekiz litre su kullanmak gerekiyormuş. Yani bu da bulaşıkların yaklaşık altı defa durulanması demekmiş. Bir çay kaşığı üzerindeki bulaşık deterjanı kalıntısını temizleyebilmek için on sekiz litre sıcak suyla ya da otuz üç litre soğuk suyla doldurmamız gerekiyormuş. Bulaşık deterjanı ile yıkanmış yemek kaplarında vücuda günde yetmiş beş miligram deterjan alıyormuşuz ve bebeklerde bu miktar iki yüz elli miligrama kadar çıkıyormuş. Çeşitli evlerden, lokanta ve yemekhanelerden alınan bulaşık deterjanıyla yıkanmış ve kullanılmaya hazır olan yemek kaplarında sıfır on dokuz sıfır altmış miligram deterjan saptanmış. Bu yapılan araştırmaların sonuçlarından da açıkça görüldüğü gibi hem elde hem makinede bulaşık yıkamak için kullandığımız bulaşık deterjanlarının zararları oldukça büyük. Bu deterjanlar çok yoğun kimyasal bileşenlerle hazırlanmakta ve bu kimyasal bileşen kalıntılarını bardaklarımızdan, tabaklarımızdan, çatal kaşıklarımızdan temizlemek neredeyse imkansız. Temelde petrolden elde edilen deterjanlar sadece kişilere zarar vermekle de kalmıyor. Aynı zamanda doğada çözülmeyerek kalıcı atıklar bırakmamıza sebep oluyor. Bulaşık deterjanı bulaşıklarımızdaki kirleri çıkartıp bulaşıklarımızı pırıl pırıl yapmakta. Evet, ama aynı zamanda kimyasal yapılarını da bu eşyalarımıza bırakmakta. Biz de bu tabakları, kaşıkları kullandıkça bu kimyasalları vücutlarımıza alıyoruz. İlk aşamada bir sorun yaratmasa da yıllar içinde ciddi sağlık sorunları ortaya çıkartıyor. Zürih Üniversitesi İsviçre Alerji ve Astım Araştırmaları Enstitüsü Direktörü Cezmi Akdiş, en önemli hususa gelirsek birçok cihazda kalan parlatıcıyı gidermek için ek bir yıkama döngüsünün olmamasıdır. İşte bu potansiyel olarak zehirli maddelerin bulaşıklarda kaldığı ve daha sonra yerinde kurudukları anlamına gelir ifadesini kullanmakta. Araştırmacıların çeşitli insan organlarına benzeyen üç boyutlu hücresel yapılar oluşturmaya olanak tanıyan yeni bir organoid teknolojisi kullanılarak farklı deterjan kimyasallarının bağırsak üzerindeki etkilerini incelemişler. Sonuçsa hiç iç açıcı değil. Kullanılan kimyasallar hücre hayatta kalması, epitel bariyer, sitokin sinyalleşmesi ve metabolizma ile ilgili genlerde belirgin değişikliklere yol açıyor. Hasara neden olan belirli kimyasallara odaklanan araştırmacılar, suçlunun alkol etoksilatlar olduğunu belirtiyor.
Çalışma, ev tipi bulaşık makinalarını bir bölü seksen bin olarak hesaplanan seyretme faktörleriyle biraz daha fazla su ve daha uzun yıkama döngüleri kullanma eğiliminde olduğunu belirtiyor. Bu nedenle araştırmacılar bir bölü iki bine kadar küçük seyretme faktörlerine sahip kısa dönemli ticari bulaşık makinalarıyla daha çok ilgilenmekteler. Bir insan bağırsağındaki herhangi bir gerçek hasarın bu noktada hala varsayımsal olduğunu kayda almak gerekiyor. Akdiş'e göre araştırmada görülen alkol etoksilatların bağırsak hücreleri üzerindeki etkisi insanlarda makul bir şekilde bir dizi enflamatuar hastalığı tetikleyebilir. Akdiş şöyle diyor, bu etki bağırsağın epitel tabakasının yıkımının başlangıcını işaret edebilir ve birçok kronik hastalığın başlangıcını tetikleyebilir diyor. Alkol etoksilatlar ticari bulaşık makinalarında yaygın olarak kullanıldığı için halkı bu risk hakkında bilgilendirmek gerçekten önemli. Nihayetinde araştırmacılar alkol etoksilatlarının sağlık üzerindeki etkilerine ilişkin daha fazla araştırmaya acil bir ihtiyaç olduğunu öne sürmekteler. Restoranlar gibi ticari ortamlarda bulaşıkların üzerindeki kimyasal kalıntıları değerlendirmek bireyler için zor olsa da evdeki bulaşıkların deterjan kalıntılarının arındırıldığından emin olmak önemli diyor. Yeni çalışma yine yayımlandı ve pek iç açıcı değil. Videomuzun başkalarına yarar sağlayabilmesi için lütfen beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayınız. Yorum yaparak da kanalımıza abone olmanızı sizlerden rica ediyoruz. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.